Herkese merhaba, KOBİ Destek'e hoş geldiniz. Havalar ısınıyor, bahar aylarına giriyoruz nihayet. Gündem de belki havalardan daha da sıcak durumda biliyorsunuz. Bu hafta Merkez Bankası'nın faiz kararı vardı. Sadece Türkiye'de değil, tüm dünyada enflasyon konuşuluyor. Hepsi bir arada ham madde fiyatlarında özellikle enerji tarafındaki artışlar tüm şirketleri olduğu gibi KOBİ kesimini de zorluyor. Bugün PAGEV Başkanı sevgili Yavuz Eroğlu benimle birlikte. Yavuz Bey bugün Ankara'da acil bir toplantı için bu sabah oraya gitti ama toplantıların arasında beni kırmadı, vakit ayırdı ve KOBİ Destek'te bugün bizimle birlikte. Yavuz Beyciğim hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hande Hanım.
Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle yoğun gündeminiz içerisinde bir kez daha Bloomberg HT ekranlarında bizimle buluştuğunuz için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Efendim şimdi konuşacak çok konu var. Bu haftanın gündemi özellikle KOBİ tanımı tarafına yönelikti. Yeni bir tanımlama var ama bu tanımlama sanki bir miktar KOBİ'lerin finansmana erişimi noktasında, mevcut KGF kredileri noktasında sıkıntılara yol açmış durumda. Önce gündemle başlayalım. Sizin bu konuyla ilgili tespitleriniz vardı hafta başında kamuoyunda. Biraz burada da bize bahseder misiniz? Tablo nedir?
Hande Hanım, aslında konu tamamen bir iletişim kazası. Yani kamu içinde iyi niyetli yapılmış bir mevzuatın bir iletişim kazası sonucu uygulamasına yönelik bir olumsuzluk meydana geldi. Şöyle özetleyebiliriz. Normalde bildiğiniz gibi KOBİ'lerimizin desteklenmesi ülke olarak çok önemli bir hedefimiz. Bu konuda kamu tarafının yoğun çalışmaları var. Bu çerçevede de KOBİ'leri KOSGEB üzerinden tanımlamak ilk planda en önemli konu. Yani hangi firmalarımız KOBİ'dir, hangileri KOBİ dışı firmadır? Bunlar Sanayi Bakanlığımıza bağlı KOSGEB tarafından tanımlanır. Bunun da bir yönetmeliği var. Bu yönetmelik çerçevesinde tanımların içinde belli kriterler var. Bu kriterlerin önemli bir tanesi firmanın ciro büyüklüğü, bir tanesi aktif büyüklüğü, bir tanesi de çalışan sayısı. Bunlar, bu kriterler ülkenin zaman içinde yol aldığı ekonomik yol, efendim TL'de meydana gelen farklılıklar, enflasyon, bunlar hepsi göz önüne alınarak KOBİ'ler adına yenilenir. Yani revizyona uğrar. Nitekim Mart'ın 18'inde 2022, bundan bir ay önce diyebiliriz, Cumhurbaşkanlığı kararıyla KOBİ tanımında revizyona gidildi.
Maksat daha fazla firmamızın KOBİ desteklerinden faydalanmasıydı. Bu amaçla da KOBİ'lerin daha önce sınır olarak belirlenen ciro sınırı 125 milyon, 125 milyondan 250 milyona çıkarıldı. Burada da maksat daha fazla firmamız KOBİ desteklerinden yararlansın. Buraya kadar her şey çok güzeldi. Ancak bunun sahada uygulamasında KOBİ tanımının birçok noktada, birçok mevzuat içinde, birçok kurum tarafından da temel alınması sebebiyle farklı noktalarda sorunlar ortaya çıktı. Bunların bir tanesi hemen söyleyebileceğim kredi garanti fonundan kredi temin edip yatırım yapan, burada kefalet alan daha doğrusu firmaların tanımlamasında da KOBİ ve KOBİ dışı tanımı var. Bu KOSGEB'in yönetmeliğindeki tanım kullanılıyor. Ve bu tanıma göre de firmalarımıza KOBİ ise yanılmıyorsam 35 milyon TL'ye kadar bir kefalet üst limiti, KOBİ dışı ise 250 milyon liraya kadar bir kefalet üst limiti uygulanıyordu. Ancak bu seferki geçişte bu iletişim noktasındaki sıkıntı sebebiyle hali hazırda KGF'ye kredi başvurusunda bulunmuş ve 3. ayın 18'indeki bu değişiklikten önce KOBİ dışı tanımında olup da 250 milyon liraya kadar olan limitten yararlanan firmalar birden KOBİ tanımı içine girince aslında iyi amaçla yapılan bir şey. Bu tarafta bu firmaların yaptıkları büyük çaplı yatırımları sekteye uğrattı. Bu noktada bir sıkıntı yarattı. Ancak biraz önce sizin de dediğiniz gibi ben şu anda Ankara'dayım. Bugün de gerek KGF Genel Müdürümüzle, Tahsis Müdürümüzle sabah bir toplantı yaptık. Onların bu konudaki çalışmalarıyla, Hazinenin bu konudaki hızlı aksiyonuyla, Hazine Bakanımızın bu çerçevedeki çalışmalarıyla bu sıkıntının çok kısa sürede, yani eli kulağında olduğunu çözümünün çok net söyleyebilirim. Bu da çok sevindirici bir haber. Sizin yayınınızda paylaşıyorum. Bu vesileyle de çok hızlı bir şekilde bu konunun çözümünde ciddi çalışma gösteren, bu konuda sanayicinin yanında misyon üstlenen KGF'nin yönetimine, çalışanlarına, Hazine Bakanlığımıza da sorunun hızlı çözümü için teşekkür ediyorum.